LGS öğrencilerimiz merhabalar. Öncelikle Berat Kandiliniz kutlu olsun, mübarek olsun. İnşallah LGS sınavında da çok iyi puanlar alırsınız diyelim ve biz genel tekrar konularımıza devam edelim. Genel tekrar galiba 4 değil, bu önceden kaldı. Genel tekrar videomuz 15 olacak. Hemen şu ana kadar işlemiş olduğumuz kavramlarla ilgili bir takım doğru yanlışlar var. Onları yapalım. Şimdi bize bir numaralı ifadede ne diyor? Tevekkül etmek aslında Allah'ın takdir edeceği sonuç ne olursa olsun bundan memnun olabilmektir. Şimdi burada eksik bir anlam ve anlatım var gibi duruyor. Sanki şöyle bir anlam var gibi. Yani ne yaparsak yapalım sonuçlar değişmeyeceği için Allah'ın takdir edeceği, planladığı ve programladığı şeyler olacağı için aslında bizim çalışmamıza, gayret etmemize, üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmemize gerek yoktur gibi bir anlam var. Böyle bakarsak tabii ki arkadaşlar bu ifadeye ne dememiz gerekiyor? Yanlış dememiz gerekiyor. Ancak biraz daha açarsak o zaman doğru diyeceğiz. Peki nasıl açıyoruz? Kişi üzerine düşen sonuçları yerine getirdikten sonra Allah'a bıraktığında sonuç ne olursa olsun bundan memnun olmak, evet. O zaman da doğru bir tevekkül anlayışı var diyeceğiz. İfadelerde hangi anlam ağır basıyorsa ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ifadede arkadaşlar anlam kapalı. Dolayısıyla burada durmak, yani bunu işaretlemeden geçmek daha sağlıklı olsa gerek. Gelelim ikincisine arkadaşlar. Ne demiş bize ikincisinde? Haksız ve batıl yollardan. Batıl ne demek? Meşru olmayan demek. Haksız ve batıl yollardan meşru olmayan şekilde elde edilen sonuç tam bir başarı kabul edilir. Hayır arkadaşlar. Bir eylemin başarı olarak kabul edilebilmesi için, ki kaderle ilgili kavramlardan bir tanesi de başarıdır. Bir eylemin başarı olarak kabul edilebilmesi için haklı, meşru ve geçerli yollarla elde edilmiş olması gerekiyor. Diyelim ki soruları çaldınız ve LGS sınavından tam 500 puan aldınız. Bu sizin arkadaşlar başarılı olduğunuzu göstermez. Sizin 500 puanı alırken alın teri dökerek, çalışarak, çabalayarak, gayret ederek sınava girip 500 puan aldığınızda evet, o zaman biz size başarılı deriz. Diğer maddeye gelelim arkadaşlar. Diğer maddede ne var? Başarı temelinde hırs, her yolu deneme, tez canlılık yani acelecilik, ani karar verme süreçlerinden oluşur. Tabii ki de yanlış bir ifade arkadaşlar. Tam tersi, başarının temelinde hırs. Tabii buradaki hırs arkadaşlar insanı kötülüğe ve hak yemeye götüren bir hırs şeklinde anlamamız gerekiyor. Ama gündelik hayatta hırslı olmak, yani istekli olmak şeklinde kullanırsak tabii ki bunda da herhangi bir sıkıntı ve zarar olmayacağını söyleyebiliriz. Gelelim cümlemize. Başarı arkadaşlar temelinde istek, arzu, meşru yolları deneme, sakinlik ve düşünerek acele etmeden karar verme süreçlerinin toplamıdır şeklinde tanımlayabiliriz.
Gelelim diğer kavramlara. Diğer kavramlarda ne var? Şimdi ecel kavramı, şuna da 4 diyelim hemen. Ecel kavramı insan, güneş, millet ve benzeri farklı unsurlar, ögeler, durumlar için kullanılan bir kavramdır. Doğru mu? Doğru tabii ki arkadaşlar. Ecel sadece insanoğlu için ya da canlılar alemi için kullanılan bir kavram değildir. Güneşin de bir eceli var kıyamet koptuğunda. Devletlerin de milletlerin de bir eceli var. Mesela 1299 yılında Osmanlı Devleti kuruluyor. Biz buna aslında bu devletin doğum tarihi diyebiliriz arkadaşlar. Ve 1900'lü yıllarda Osmanlı Devleti yıkılıyor. Biz buna da Osmanlı Devleti'nin eceli diyebiliriz. Şimdi peygamberler 5 numaralı ifade diyelim. Peygamberler risalet vazifesine. Risalet ne demek arkadaşlar? Peygamberlik görevine başladıktan sonra geçimlerini aldıkları yardımlarla sağlamıştır. Hayır arkadaşlar, çok büyük bir hata. Peygamberlerin hayatlarını incelediğimizde Hz. Adem, Musa, İsa, bizim peygamberimiz Hz. Muhammed aleyhisselam. Bütün peygamberler bir meslekle uğraşmış. Mesela arkadaşlar dikkatimizi çeken peygamberlerden bir tanesi de Hazreti Davud. 5. sınıfta da kendisinden çokça bahsettiğimiz bir peygamber. Bu aynı zamanda kral bir peygamber. Yani devlet başkanı, devlet yönetiyor. Ama aynı zamanda geçimini arkadaşlar demirleri eritip oradan çeşitli alet edevat yaparak bunu satarak ailesinin ve kendisinin geçimini buradan sağlıyor. Arkadaşlar aynı zamanda Nartes yayınlarından çıkan kitaplarımızı da sizlere tavsiye ederim dedikten sonra şimdi diğer çalışmamızdan devam edelim. Bunu da bitirelim. Az bir video olmasın. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlar için D, yanlış olanlar için ise Y koyunuz demiş. Hemen başlayalım. Allah her şeyi bir ölçü içerisinde yaratmıştır. Doğru mu? Tabii ki de doğru. Evrende mükemmel bir düzen, uyum bulunmaktadır. Evet, ifade doğru. Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Kesinlikle doğru. Allah'ın dilemesi kudret olarak ifade edilir. Yanlış. Allah'ın dilemesi arkadaşlar ne olarak ifade edilir? İrade sıfatıyla ifade edilir. Allah'ın her şeyi bir ölçüye, düzene göre yarattığının örnekleri her insanın anlayacağı kadar açık mıdır? Nettir. Örnek, insan kendi yaratılışını bile incelese, solunum sistemi, sindirim sistemi, boşaltım sistemi, görmesi, koklaması, işitmesi, tatması, hatta düşünebilmesi, bunlar aslında hep sadece insanoğlunun bile ne kadar mükemmel ve muazzam bir şekilde yaratıldığının göstergesidir. Son maddeye bakalım arkadaşlar. Son maddede bize ne diyor? Evrendeki her şey Allah'ın koyduğu biyolojik, fiziksel ve toplumsal yasalara göre hareket etmektedir. Doğru mu? Tabii ki doğru arkadaşlar. Biz evrendeki yasaları işlerken sünnetullah diye bir kavramdan bahsetmiştik. Sünnetullah.
Yüce Allah'ın bu evrenin işleyişini bir takım yasalara bağlamıştı. Bu yasalardan bir tanesinin fiziksel yasa olduğundan bahsetmiştik. Bir diğerinin biyolojik yasa olduğundan bahsetmiştik. Ve bir diğeri de arkadaşlar neydi? Toplumsal yasa idi. Bu yasalar aynı zamanda evrenin düzenli bir şekilde işleyişinin de devamıydı. Arkadaşlar lütfen kanalımızı takip edin ki siz takip ettikçe, beğeni ve yorum attıkça bizim de daha çok video çekme isteğimiz, arzumuz artıyor. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun.